Bediüzzaman, Bediüzzaman, Bediüzzaman ve Nurculuk üzerine.
Bediüzzaman'ı neden sadece Nurculuk, Nurcu, Nurculuk ekolü, <laughs> Nurcu, Nurculuk, <laughs> Nurculuk ekolü diye sadece bizler okuyucuları veya talebeleriz diye sınıflandırıyoruz kendimizi?
Nurculuk, Nurculukçalık. <laughs> Heyecanlanma ya. Dur hocam, açık konuşalım. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Açık konuşalım.
Açık konuşalım. Şimdi Eşref, benim sana sormak istediğim bir soru var. Bediüzzaman SaidNursi büyük bir alim olmasına rağmen İslam camiasında neden hak ettiği gibi karşılık bulmuyor? Ya da şöyle de toparlayabiliriz. Gazali, Rabbani gibi zatları bütün İslam alemi eserlerini okuyup faydalanırken normalde bu eserleri iman hakikatleri değerli değil midir aslında?
Hı hı. Abi aslında son dediğin şey güzel. Yani Bediüzzaman kimileri tarafından abartılı, kimileri tarafından da senin dediğin gibi İslam camiasında tam hak ettiği yeri bulamadığını söyleyenler var. Şimdi abartılı bulanların eleştirilerine nurcuların kulak vermesi lazım. Sonuçta bir eleştiri varsa ya Risale-i Nur'un içerisindeki mevzu onu tatmin etmiyor veya Emre abi eksiklik olduğunu düşündüğü yerler var. Bediüzzaman anlama mı yoksa Bediüzzaman'a hayran olma mı derdindeyiz, onu da fark etmek lazım. Ama Risale'yi okumadan Risale-i Nur'u abartılı bulanlara ilk önce vereceğimiz tavsiye Risale-i Nur'u okumaları gerektiği. Sonuçta Risale-i Nur'u okumadan ya da bir eseri okumadan onun abartıldığı kadar olmadığını söylemek doğru değil. Sonuçta bir eser okumamışsın ve bunun abartılı olduğunu söylüyorsun. Bu ancak zandan başka bir şey değildir. Gelelim Risale-i Nur'un İslam camiasında hak ettiği değeri görüp görmediğine. Buna da tam olarak katılmıyorum. Çünkü bir eserin hak ettiği değerini görmesi göreceli bir kavram. Kimi zamanında, yani bulunduğu asırda değerini görürken kimileri yıllar sonra, belki asırlar sonra hak ettiği değeri görebilir. Bu zamanın konjektürüne çok bağlı bir olay. Şimdi Bediüzzaman'ın çıkış noktası da önemli. Özellikle on dokuzuncu asrın ortalarından başlayıp yirminci ve yirmi birinci asrı kavuran doğadaki olayların Allahsız bir şekilde açıklanabileceği bir dinsiz milyonların dinsizliğe sürüklenmesi gibi bir durum var. Ve bununla birlikte o materyalist, naturalist anlayışın Bediüzzaman ne yaptı? Onların Allahsız bir şekilde açıkladığı yerleri çok güzel bir şekilde Allah'a dayandırarak Allahsız olamayacağını, bu noktada ancak Allah'la bu durumların açıklanabileceğine dair açıklamalarda bulundu ve bunu doğa bilimleri üzerinden yaptı. Tekvini ayetlerle kelami ayetleri çok güzel bir şekilde bağdaştırıp tefsirini yapıp bize çok güzel bir şekilde aktarıyor. Aslında benim de üstada üstad dememin nedeni bu. Yani bu gösterdiği fedakarlık, ondan sonra hayatındaki dramatik anlardan ziyade bu ilmi cephede bize sağladığı faydayı eğer göz önünde tutabilirsek, yani Bediüzzaman'ın şahsını aşıp Bediüzzaman'ın ötesine geçip bize aktardığı ilimle Bediüzzaman'a bakabilirsek aslında sen ister istemez Bediüzzaman'ı anladığında Bediüzzaman'a hayran olursun. Ama en evvel Bediüzzaman'a hayran olma düşüncesini insanlara empoze etmeye çalıştıkça bu sefer Bediüzzaman anlaşılmıyor. Anlaşılmadığı zaman da işte bu iki güruh ortaya çıkıyor. İslam camiasında, yani Türkiye camiasında da Diğer ekollerin de Bediüzzaman'ı kabullenmesinin önünde birkaç faktör var. Bunlardan biri de şimdi Risale-i Nur Türkiye'de Nurcuların biraz tekelinde kalmış. Bu da onun önüne bir nevi perde olmamız anlamına geliyor. O perdeyi sıyırabilirsek Bediüzzaman'ın kendisine farklı cemaatlerden insan geldiği zaman siz Risale-i Nur okuyor musunuz diye soru sorması aslında şuraya yatıyor. Yani senin herhangi bir cemaatten gelip gelmemen önemli değil. Sen Risale-i Nur'u okuyor musun? Yani Risale-i Nur aslında yani nerede olursan ol al Risale-i Nur'u. Bir medresenin ilim tahsil ederken raflarında yer alması gereken bir külliyat. Ben her cemaatin okuması gerektiğini düşündüğüm bir külliyat. Okuması olur mu? Kendi bilir. Sıkıntı yok. Sonuçta içerisinde bulunan konu imani bir konu ve imanı ispatlayan bir konunun bir cemaatin tekelinde olması normal değil. Çünkü o İslam'ın temel taşı. Yani onu halletmesi lazım. Tabii ki de bizim iddiamız tek Bediüzzaman bu imanı meseleleri ele almıştır, ispat noktasında bir tek o vardır demiyoruz. Yani bunu demek de abes olur. Ama bunun da çeşitli yöntemleri var. Bu evren üzerinden belli başlı nedensellere bağlandığını görürlerse Bediüzzaman'ın yaptığı işin kıymetini anlayacaklarını düşünüyorum.
Gazali'nin İhyası olsun, İmam Rabbani'nin mektubatları olsun, bu tarz eserleri barındırırlarken neden Risale-i Nur külliyatını kütüphanelerinde barındırmıyorlar? Soru geldi aklıma sen anlatırken. Acaba diğer cemaatler Risale-i Nur'u gerçek bir tefsir kitabı olarak görmüyorlar mı sence?
Kimileri tarafından tefsir olarak görülüyor, kimileri tarafından tefsir olarak görülmüyor. Bu da önemli bir etken. Tefsirin tanımını yaparken çok çerçevesi belli bir olaydan bahsetmiyoruz. Sonuçta Bediüzzaman da ayetlerden ilerliyor. Yani tabii ki de içerisinde talebelerine yazdığı mektuplar, talebelerin kendisine yazdığı tebrik mektupları, oluşturduğu ekolün temel taşlarının nasıl oluşması gerektiğine dair söylemleri var. Tavsiye niteliğinde mektuplar oluyor ama tefsir olduğunu iddia ettiği yerler de var. Manevi tefsir diye nitelendiriyor. İmani ayetleri alıp ele alıp öyle ifade ettiğini söylüyor. Birinin kalkıp bu tefsir değildir demesi abes olur. Şimdi diğer cemaatlerde Gazali gibi, Rabbani gibi neden yer almıyor? Bediüzzaman'ın isteği bu değil. Ama biz belki önüne geçmiş olabiliriz. Aslında dikkat etmemiz gereken nokta bu. Bediüzzaman sürekli şahsiyetini geri planda bırakırken bizim kalkıp onu sürekli kutsi bir seviyede tutmamız Bediüzzaman'ın kendi istediği bir olay değil. Bak bu çok önemli. Bediüzzaman bunu istemiyor. Yani Bediüzzaman şahsının ön plana durmasını, ilmi seviyesinin falan değil ya. O Risale-i Nur'daki içerisinde olan mevzuların gündeme gelmesini istiyor. Diyor ki yani bunlar imanı kurtaracak şeylerdir diyor. Yani bunları okumaları lazım. Bunlarla bakmaları lazım. Bir talebi var. Bunun önüne geçip ona sadakat dediğimiz tabir, hani o sadakatle özdeşleştiriyoruz ya, o kutsiyeti oluşturmak adına. Yanlış hareketle ne yapıyoruz? Aslında diğer cemaatleri de ötekileştirmiş oluyoruz Risale-i Nur'a karşı. Bir cemaatin tekelinde olmaması gereken kitabın sadece bir ekolün, yani bir cemaatin tekelinde kalması bence yazarın hiç istemediği bir olaydı.
Ben şöyle de düşünüyorum. Okuduğumuz eserler belagatlı ve bundan kaynaklı olarak insanların normal okudukları eserlerden birazcık daha ağır. Geçen bir abiyle konuştuk. Farklı ekolden bir abi. Risale-i Nur'un yeterli olup olmadığı konu buydu. Kardeşim, Risale-i Nur sadece sözler kitabından oluşmuyor mu dedi bana. Yani insanların bilgi eksikliğinden kaynaklı ön yargıyla yaklaşımlarıyla ameller niyetlere göredir.
Ön yargıyla yaklaşma. Risale-i Nur'un dili ağır ama bu okuduğunda istifadesiz kaldığın anlamına da gelmez. Ben on yıl önce Risale-i Nur'u okuduğum zaman tek hatırladığım şey Eskişehir bahsinin geçtiği yerdi.
O da Eskişehirli olduğumuz için.
He, Eskişehirli olduğumuz için. İkinciye döndüğüm zaman külliyatı, o zaman Müthiş bir lezzet almıştım. Yani ciddiye alarak bu eseri okumakla alakalı bir durum. Ama senin de şu an ifade ettiğin, örnek verdiğin, benim de en başta ifade ettiğim, ya ön yargıyla bir kitaba yaklaştığın zaman o eleştiri kabul edilemez. Yani bir insan Risale-i Nur'u okumadan abi Risale-i Nur hakkında yorum yapması, eleştiride bulunması bana mantıklı gelmiyor.
Bediüzzaman Said Nursi'nin yaşamış olduğu dönemdeki harf inkılabından dolayı Risale-i Nur'un tercümelerinin geç kalması, Samet'in bahsettiği gibi Türk dilinin ağır olması, harf inkılabını yaşadığımız için mi acaba dili bize ağır geliyor ve biz de hak ettiği gibi okuyup anlayamıyoruz, hayatımıza iştirak edemiyoruz?
Dilinin ağrılması. Tabii ki de o geçiş evresinde yazılmış bir eser. Bu da çok önemli. Bir de Türkiye'de o konjektürde gerçekleşen dine bakış açıları, devletin dine bakış açısı noktaları da ele almak lazım. Bu eserin önüne geçer mi? Geçmez. Bir eser güzelse er, er ya da geç o ortaya çıkar. Karşılığını bulur. Ben okumam, sen okumazsın, o okur. O illa o güzelse ondan etkilenir, onu da sana aktarır. Zaten Risale-i Nur genellikle hep böyle yayılmış. Ferdi ferdi gitmiş, anladın mı? Çünkü okuyan etkileniyor. Etkilenen ne yapıyor? Tabii ki güzel bulduğu bir şeyi diğerine aktarıyor. Risale-i Nur'un artık akademik bir seviyede tartışmaya yol açması gerektiği düşüncesindeyim. Ya çünkü eleştiriye kapalı hale getirmeye çalışıyoruz. Kim Bediüzzaman'ı eleştirirse bir nevi bizde kötümser bir bakış açısıyla karşılaşıyor kişi. Yani adam eleştiriyor. Bu Risale-i Nur'u üstadımızı eleştirdi. Üstadımızı eleştiriyorsa bu iyi değildir gibi bir anlayışla, bir altyapıyla yaklaşıyoruz. Çünkü bu üstadı olan hayranlığından dolayı. Ama o kişide de aynı etkiyi beklemek mantıklı mı? Değil. O eleştirebilir mi? Eleştirebilir ki eleştirip böyle hani bu ilmi seviyeler hep böyle gelişmiştir. Yani fikirlerin çarpışmasıyla hakikat ortaya çıkar. Sen bunun önüne geçersen bu hakikat yayılmaz abi. Ama biz Bediüzzaman'a hayranlık meselesini anlama meselesinin önüne geçirdiğimizden dolayı Risale-i Nur'un bu bize ters bir etki olarak geri dönüyor. Kısa vadede üstada sadakatle yaklaştığımızı düşünüyoruz ama Risale-i Nur'un önüne bir ket vurmuş oluyoruz. Bunu da bilelim. Ha, biz Nurcuların önemli bir eleştiri olarak bunu da kabul etmesi lazım. Risale-i Nur'un ilmi cephede yayılması için, yani ilmi dedim akademik düzeyde de tartışılabilir seviyeye gelmesi için senin o kapıyı açman lazım. Bediüzzaman'ı hatasız bir noktaya koymak da bir sıkıntı. Hatasız olması, sadakatle özdeşleştirmesi kişinin yaptığı en büyük ayıptır Risale-i Nur'a. O çünkü kafasında o mükemmelliyet tahtına Bediüzzaman'ı oturttuğu için oraya oturan Bediüzzaman'a hiçbir eleştiri konduramıyor. Niye? Çünkü ancak Bediüzzaman'ı öyle seviyor. O Bediüzzaman'ın kendi kardeşi ve talebesi olan insana verdiği tavsiyeyi hatırlıyor musunuz mu Risale-i Nur'da? Molla Ziyadeddin hakkında ne diyor ki? Sen onu hayali bir şekilde seviyorsun. O bütün ulumu bilir düzeyinde seviyorsun onu. Diyorsun ki o bütün ulumu bilir, ben o zaman sevgimi ona öyle ihsan edeyim. Hakiki yüzünü görsen belki de sevgiden vazgeçeceğim. Bediüzzaman ne diyor? Ben onu diyor senden daha çok seviyorum çünkü ben onu kusurlarıyla seviyorum. Şimdi bakın olay böyle. Şimdi sadakat eşittir hatasız sevmek değil. Yani hatasıyla birlikte sevebilmektir. Ama sen kalkıp onu hatasız diye seviyorsan, sevmeye kalkışıyorsan bu sadakat değildir. Yani Bediüzzaman'ın Nurcuların kendi arasında bile eleştirmeye korkması bile bu bir yanlışın göstergesidir. Yani sen hiç gördün mü Bediüzzaman'ı savunan bir kişinin kalkıp Bediüzzaman'ı eleştirdiğini? Bak bu önemli bir şey. Gördük mü? Belki şahit olamıyoruz. Niye? Sürekli bir tepki alıyoruz. Gördün mü? Ya bak video video karşısında Bediüzzaman'ı eleştiriyor. Yok abi, bu bundan kurtulmamız lazım. Gerçekten bu farklı bir konuya da girecek gibi ama gerçekten bundan da kurtulmamız lazım.
Yıkıcı değil de yapıcı eleştiri. Bu burası önemli.
Ya zaten yıkıcı olamazsın da yani şöyle <laughs> o
Yani
Yine bir eleştiriye cevap.
hayır.
<laughs> Şey ya yıkıcı olmak için <laughs>
Kendi tezi burada çürümüş oldu.
Yok, yıkıcı olmak için de seviyenin biraz oralarda olması lazım ya.
Ya şey olarak hani burada hani bir münakaşa gibi böyle kötülemek adına bir eleştiri bakış açısını demiyorum.
Tabii tabii.
Hani iyi, daha güzel nasıl olabilir? Şu şekilde de anlayabilir miyiz diye.
Emre abi Burak parmak kaldırıyor.
Ben konuşuyorum arkadaşlar.
<laughs> Sen
Hayır, sıraya girmek için parmak kaldırdım.
Söyle kanka.
yani niye parmak kaldırıyorsun?
Sıraya...
<laughs> Niye parmak kaldırıyorsun?
Hayır, ondan sonra bana söz al diye.
<laughs> Abi sen devam et.
Söyle söyle. Yo yo.
Hakkını helal et de şöyle böyle bekliyor bak. Şöyle bekliyor ya. Hani diyorum şey hani abi araya girmem lazım.
Yok yok öyle değil yani, ondan sonra beni al diye ben öyle el kaldırdım.
Yo yo.
Sıraya.
Ha aynen, sıraya gireyim diye.
Tabii sırayla konuşuyoruz burada değil mi? Tamam Emre abi sen devam et.
Kanka bitti zaten.
<laughs> Sen girdin zaten, kedi vurdun.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Bediüzzaman'ı kökten çürütmek dediğimiz mesele var ya, yani imkansız gibi bir şey. Yani niye imkansız? Bediüzzaman'ı övdüğünden değil. Yani o kadar yelpaze geniş ki her bir daldan çürütmen için birçok şeye hakim olman lazım. İlme bakış açısı, hani herkesin kanıt cihetinde ilme bakış açısı farklı oluyor. Yani Bediüzzaman'ın bedihi bürhan, hani böyle gerçekten kat'i bürhan olarak gördüğü bir meseleyi başka bir kelamcı öyle görmüyor olabilir. Tartışılabilir bir nokta yani. Şimdi bir mantıkçıya baktığın zaman belki Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu o bürhan diye nitelendirdiği iki artı iki dört eder derecesinde ifade ettiği meseleyi iki artı iki dört eder derecesinde görmeyebilir. Bak buralardaki eleştirileri kabul etmek lazım diye düşünüyorum. Bir tavsiye niteliğinde olsun. Yani baba elimizde böyle bir nimet çıkmış ya. Hani felsefe niteliğinde felsefeye bir bakış açısı kazandırmış. Doğru değil mi abi? Nedenselliğe farklı bir boyut kazandırmış. O nedenselliğin zorunluluğu kırma meselesinin üzerine bir de potansiyel etkiyi de koymamış mı? Yani demiyor mu? O nedenle sonuç arasındaki o nedenin potansiyelinin sonucu oluşturması için sahip olması gerekenleri sayıyor değil mi? Bunları tek tek saydığında otomatik olarak sen işi Allah'a bağlıyorsun. Böyle baktığın zaman şimdi dünya çapında bir ilme katkıda bulunuyor Bediüzzaman ve sen bunu kötülüyorsun. Ya biz hani şey var ya, kendimizden çıkanı çok beğenmiyoruz. Geçen de şeyde okuyordum. Bu Viktor Frankl'in kitabında. Diyor ki hani duygular aşırı niyetten kaçar diyor. İşte Bediüzzaman ne diyor? Niyet bir cihette fıtrı ahvalin ölümüdür diyor. Orada ne diyor? Yani aslında samimi olmak isterken niyet ederek samimi olmaya çalışsan samimi olamazsın. Bediüzzaman ne diyor? Aynısını ifade ediyor. Yani aslında biz hani kıymet verdiğimiz insanların, hani dışarıdaki insanların aslında özümüzde de hani o bilgileri, dışarıdaki insanların bilgilerine kıymet veriyorsun ya. Özümüzde de bu bilgiler olduğunu bilsek yani çok kendimizi kamçılamayız ama bu işte bizim sürekli Avrupa'yı üstün görmemiz, burayı küçük görmemiz, bu bize de aslında diğer kötü eleştirenlere de bir ders niteliğinde olsun. Yani neydi Samet? El itini överken ben aslanıma laf kondurmuyorum gibi. Yani öyle bir şeydi yani. İşin mizahi kısmı bir tarafa ama gerçekten de böyle. Eleştirirken doğru eleştirmek lazım. Ben şahit olduğum bir mesele var. Adam okumamış. Belli ki okumamış. Adam diyor ki Risale-i Nur tamamen ebced hesabından oluşuyor. Ya bu yalan. İşte adam iftira atıyor ve bu adam dini savunduğunu söylüyor. Dini insanlara anlatıyor. E doğru bir şey mi yaptı? Bir adama iftira attı. Okumadan eleştiri olmaz abi. Belki okuyucuların üzerinde farklı tavsiyelerde bulunabilirsin ama okumadan Risale-i Nur'u eleştiremezsin. Okuyanların eleştirilerine de dikkat vermek lazım. Yani biz Nurcular. Belki adam bir eksikliği dile getiriyordur. Belki de bizde farklı bir bakış Neden oluyordur. Abi eleştirecek ki sen orada farklı bir ders çıkartasın. Doğru değil mi? Bir de işte dediğim gibi Bediüzzaman şahsını ön plana çıkartmaktansa Risale-i Nur noktalı hani ilmi noktasını ön plana çıkartmak daha evla oluyor ki bu da zaten Risale-i Nur'un amacı. Bediüzzaman şahsını ön plana çıkarmak değil, dramatik olaylarını, fedakarlığını zaten Bediüzzaman inşallah mükafatını alır. Allah ihlasını kabul etsin ama bizim yapmamız gereken Bediüzzaman şahsından ziyade o Risale-i Nur'daki faydaları insanlara anlatabilmek, onunla imanlarının kurtarılmasına belki bir nevi hizmet etmektir.
Bediüzzaman Said Nursi'nin de gaye hayali bir şahsiyetten çok kitap veya bir eser inşa edip arkasında bırakarak ve hatta kendi şahsına düşmanlık yapanlara bile Risale'de bir bölüm var. Şöyle geçiyor. Diyor ki eğer ki Risale-i Nur'ları okurlar ve imanlarını kurtarırlarsa benim hakkım onlara helaldir. Yani
O şey abi bildiğin ona eziyet edenlere diyor.
düşman dediğim eziyet, cefa çektirenlere, eziyet edenlere bu şekilde tabirleri var. Ki başka bir bölümde de işte bu eserlerdeki hakikatleri yanlış bulursanız veya kusurlu bulursanız bin bedduayla bana geri gönderiniz. Yani üstadı senin dediğin gibi aslında okuduğun zaman hem Bediüzzaman'ı tanıyorsun, hem imani meselelerini çözüyorsun, hem de bu asrın maddiyunluk damarını, yani hani nedenselliği yıkıp ilahi, yani tevhid inancında bir bakış açısını kendinde oturtabiliyorsun.
Arkasındaki evet.
RisaleiNur eseri aslında bu üç koldan çok kuvvetli bir şey. Biz gerçekten okuduğumuzu ilk önce biz kendimizi eleştirmemiz lazım. Okuyoruz ama ne anlıyoruz? Biz bu öz eleştiriyi kendimizde yapmazsak ne Bediüzzaman'ı anlayabiliriz, ne Risale-i Nur'un amacını anlayabiliriz, ne de imani meseleleri bilimin o nedensellik selinde boğulur gideriz aslında.
Üzerinde olmayan şeyleri de bu sevgi, bizdeki aşırı sevgi onun üzerine eklememize neden oluyor ve Bediüzzaman'ı bu şeyin altında eziyoruz. Bu yükün altında. Kutsiyetini yükselttikçe ne oluyor? Bediüzzaman'da belki de sen olmayan bir şeyde olduğu gibi kendince tasavvur ettikçe ne oluyor? Karşı taraf aslında öyle bir şey olmadığını iddia etmesiyle birlikte olmuyor. İlmi cephede de öyle, şahsiyetinde de öyle, ortaya koyduğu davada da öyle saygı duyulması gereken bir şahsiyet. Bunu kişi senin anlatmanla değil. Bırak Bediüzzaman'ı anlasın, o hayran olursa tamam bu kadar. Bak bu kadar. Zaten derdimiz ne abi? Adam Risale-i Nur'u okusun, ne yapsın? İmanını kurtarsın ya. Onu da bir imanın kurtarılmasına bir vesile olarak görmek gerekiyor. Bırakın okusun adam. Yani biz önünden çekilelim. Özetleyecek olursak biz önünden çekilelim abi Bediüzzaman'ın. Biraz da artık akademik düzeyde tartışmalara yol açılması için o eleştirileri de kabul etmek gerekir. Eleştirileri de eğer kendince ilmi cephede cevap verebiliyorsan hodri meydan verelim. Hatta biz de vermeye çalışıyoruz. Kimisi Bediüzzaman'ı eleştiriyor. Şu noktadan eleştiriyor, bu noktadan eleştiriyor. Kendimizce ne yapıyoruz? Bu eleştirileri kabul ediyoruz. Hani gerçekten Bediüzzaman bunu mu ifade etmiş yoksa bu eleştiri doğru mu? Bediüzzaman'ın ifadesi yanlış mı gibisinden kendimiz kendi aramızda sürekli tartışıyoruz. Doğru değil mi? Ama yaptığımız şey Bediüzzaman'ın şahsiyetine kusur kondurmamak değil. Yani ilim buysa tartışarak yola çıkar, yani böyle inkişaf eder. O yüzden dediğim gibi Bediüzzaman'ı okumadan eleştirenler okusun. Ondan sonra yani okumayan, okumayıp da hani Samet'in dediği gibi sadece sözlerden bir eser olduğunu zanneden birine kalkıp da Bediüzzaman'ı anlatmaya çalışmak abes oluyor. Yani okusun, ondan sonra okuyup eleştirenlere müsamaha göstermek lazım. Yani Kulak vermek lazım eleştirilerine. İlmi böyle inkişaf ettirebiliriz. Diğer türlü de Bediüzzaman'ın Türkiye'de İslam camiasında tam olarak kabul edilmemesinin belli başlı faktörler var. Bu faktörler yani oransal olarak değişebilir ama e, dediğim gibi belki de önünde perde olmuşuzdur. O Cumhuriyet dönemiyle hani şey Osmanlı ile Cumhuriyet dönemi arasında kalması, dil inkılabı, birçok faktör var. Bunlar Yani dünya dünyanın gerçekten o dönemde soğuk savaşın hakim olması gibi şeyler.
Dünyada Soğuk Savaşın hakim olması.
Bir de konjektüre göre de değişebiliyor. Bir de bir eser iyi ise ortaya çıkar. Zamanı ne zaman olduğu belli değil. Zaman onun kıymetini ortaya çıkaracaktır. İnşallah bir sonraki videomuzda şöyle yapalım, AçıkKonuşalım da. Bediüzzaman'ın ilmi cephede yarattığı farklılıklar, yarattı değil mi? Bediüzzaman'ın ilmi cephede oluşturduğu farklılıkları ortaya koyalım ki insanlar neden Bediüzzaman hangi konuda sivrilmiş ki insanlar bu kadar Bediüzzaman'a rağbet ediyorlar? Onu da hem açıklamış oluruz hem de güzel olur. Olmaz mı? AçıkKonuşalım abi.